Sabrina Carpenter bu yaz çıkaracağı albümün kapağını ve birkaç tane daha görseli paylaştı ve üzerine bir de bir röportaj yaptı. Ortalık yıkıldı. Evet. Kendisine ne kadar bilenen varmış diye düşündürdü insanları açıkçası. Bir anda gömdüler, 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 gömdüler. Aklınız durur yani. İnanılmaz büyük anlamlar çıkaranlar da var. Olayı bu kadar büyütmeyin, daha albüm çıkmadı, ne olup bittiğini bilmiyoruz diyenler de var. O yüzden bugün sadece olay neymiş, insanlar tam olarak neye tepki veriyormuş birazcık ondan bahsedeyim. Çok fazla analize girmek istemiyorum. O konuya daha sonra geliriz. Yani gerçekten albüm çıktığında falan bu tekrar konuşulabilir. Ama açıkçası şu anda bence onun için erken. İleride bu konularda daha çok konuşacak olan insan da var zaten. Bugün sadece neler olup bitmiş birazcık konuşalım istiyorum. Gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Ayrıca yeni gelen üyeleri de çok teşekkür ederim. Cansınız. Sabrina Carpenter kendisiyle alakalı en çok beni ne şaşırtıyor biliyor musunuz? Na'sını atınca isminin Sabri olması. Evet. Paylaşamadan edemedim. Küçük bir yaştan itibaren sanata ve performansa, özellikle de müziğe düşkün olan bu Sabrina'nın dünya çapındaki ünü belki yeni olabilir ama dediğim gibi bu kız çok uzun zamandır bu işin içerisinde. Ne satacağını, ne zaman satacağını, nasıl satacağını çok iyi biliyor ve artık şu anda çok çok daha büyük isimlerle çalıştığı için istediği bir takım hedeflere de çok daha farklı bir biçimde, belki de çok daha rahat bir biçimde ulaşabiliyor. Birileri kızsa da, kendisine bir takım laflar hazırlasa da mesela her bir konserinde hayranlarına çok daha farklı şovlar falan sunabiliyor. Bütün bu çok daha farklı şovları da insanlar tepki verdiği için yapıyor mesela. Şimdi bana garip gelen şeylerden bir tanesi de bu. Kızın şarkılarını hiç mi dinlemediniz? Konserlerine tamam gitmediniz diyelim de hiç mi bir tanesini açıp izlemediniz ya da bir tane bile haberini açıp okumadınız? Ya bu kızın ne yaptığını hiç mi bilmiyorsunuz da şu anda bütün olan bitene şaşırıyorsunuz? Garip yani. Çünkü böyle bir anda her şey inanılmaz seks, her şeyi böyle geri plana atıyor, bütün feminizm öldü falan. Gerçekten mi ya? Gerçekten öyle mi oluyor acaba? Hmm, bilemedim. yirmi dokuz Ağustos'ta yeni bir albüm çıkaracakmış ve bu albümü çıkaracağını duyurduğu zaman böyle insanlar bir tepki verdiler zaten. Aslında şöyle bir tepki verdiler. Birazcık ilginç olan taraf da o. Sabrina'nın bu senenin sonuna kadar devam edecek olan halihazırda bir turnesi var. Yani bu önceden çıkardığı albümün turnesi hala devam ediyor ve bunun için insanlar biletler aldı ve hala bu şovun devam edeceğini bekliyorlar. Daha bu şov bitmeden, bu turne bitmeden yeni bir albüm çıkması aslında pek normal bir şey değil. Çünkü albüm döngüsü bitmiş değil henüz. Ve e, hızlı hızlı albüm çıkarmasını eleştirmişler birazcık. Hani birazcık şu şekilde düşünenler olmuş anladığım kadarıyla. Hazır akıyorken ben cebimi doldurayım şeklinde hareket etti falan diye düşünenler olmuş. Hatta kendisi de bir takım açıklamalar yapmış. Demiş ki yeni albümüm Man's Best Friend yirmi dokuz Ağustos'ta çıkacak. Yeni bir kayıt çıkarmayı düşünmüyordum ancak ilham geldiğinde o stüdyoya girerim. İlham gelmediğinde de girerim. Ama şanslıyım ki hayat bana ilham alabileceğim şeyler gösterdi.
Bu sefer süreci kafamda büyütmedim. Man's Best Friend'i yaparken çok rahat hissettim kendimi. Öyle hissettim ki diğer albümlerdeki gibi kafamı duvarlara vurup işe yarar melodiler bulmak zorunda kalmadan adeta bisiklete biner gibi kolaylık ve asla cepte görmemem gereken bir rahatlık içinde. Büyürken dinlediğim favori sanatçılarıma bir baktığımda da Stevie, Donna, Dolly ve diğerlerine hepsinin uzunca bir zaman her sene yeni bir kayıt çıkardığını gördüm. Hep böyle yapacağım diyemem ancak şimdi bana doğru gelen bir zamanda bir şey çıkarmak kafamı rahatlattı. Bunu okuyan ve bana güvenen herkese teşekkür ederim. Hikayeleri sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Bu kadar kısa bir süre içerisinde çıkardığı bu şarkıları birazcık içi boş olacak falan diye eleştirenler vardı ya da gerçekten insanları böyle mutlu edecek bir şey değil de yaz bitmeden bir şarkı çıkarayım cebimi doldurayım gibi bir düşüncesi olduğunu falan söyleyenler oldu. Çünkü geçen sene Sabrina Carpenter çok büyük paralar kazandı bu Espresso ile birlikte ve yine böyle zamanı geçmeden bir şarkı çıkarayım da parama bakayım şeklinde düşündüğünü varsayanlar var. Bilmiyorum ne kadarı doğru. Yani bu kız uzun zamandır bu işin içerisinde ve bu kadar kısa vadeli planlar yapacak birisi de değil gibi duruyor. Bilemeyeceğim ama. Umarım bu laflarımı bana yedirmez. Yani bazen ilham gelir, bazen albüm çıkarırsın demek ki, bazen de böyle olur. Kim bilir, biz öyle olduğunu düşünelim. Artık ne olmuşsa nasıl olmuşsa insanların bütün tuşlarına bastı ama Sabrina demek ki. Şu anda her yer alev almış durumda. Albümün kapağı olduğu söylenen görselde Sabrina bir erkeğin önünde diz çökmüş, erkek birey de Sabrina'nın saçını çekiyor falan. O kadar eleştirdiler ki bunu. Feminizmi yüz sene falan geriye götürdüğünü düşünenler var o derece. <laughs> Genç kızlara kötü bir örnek olduğunu söyleyenler var. Kötü mesajlar verdiğini söyleyenler var. Kadınlar için ne kadar aşağılayıcı falan olduğunu söyleyenler var. Bazıları da bunun bir hiciv olduğunu, Sabrina'nın bu tür hicivlere çok gittiğini, anlatacağı hikayenin de muhtemelen kadınları aşağılayan bir tarafının olmayacağını söylüyor. Hatta işte bazıları da bilerek insanları kızdırarak rage bait yapmasıyla alakalı bir takım eleştiriler getiriyor. Yani söyleyeceği şey rage bait yapmadan da söyleyebilirdi ama niye bu yola gitti falan diye düşünenler de var. Esas gelen eleştiriler içerisinde işte sen feminizm temalı bir e, hiciv koymak isteyebilirsin, insanları bu yönde düşünmeye itebilirsin ancak gerçek feminizm bu değil falan şeklinde savunuyorlar. <laughs> Bu vermeye çalıştığım mesaj ne kadar yerine gidecek, ne kadar başarılı olacaksın buna pek güvenmiyorlar. Niyedir bilmem. İnsanlara aktarmak istediğim mesajları bu yaptığınla veremezsin diye düşünenler var. Aslında birazcık şöyle bir örnek de verebiliriz belki de. Katy Perry'nin uzaya gitmesi nasıl kadınları böyle bambaşka bir dünyaya taşımadı ve feminizm için hiçbir anlam ifade etmiyorsa Sabrina Carpenter'ın çıkarmış olduğu bu albüm kapağının da aslında yani ortaya koyduğu hicvin de çok fazla bir etkisinin olmayacağını düşünenler var. Bu şekilde birazcık bir ayrım var diyebiliriz. Yani her ne kadar hiciv dolu bir albüm çıkarsan da vereceğim mesaj bu görselin arkasında kalacak diye eleştirenler var. Ya bilemeyeceğim. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum bu konu hakkında neler düşündüğünüzü. Ama yani gelen her eleştiride göz ardı edilen bir şey varsa o da Sabrina'nın belki de bu zamana kadar çıkardığı bütün şarkılarda ya da işte belki de konserlerindeki, şovlarında falan hep erkeklerin kadınlara olan davranışları ve Sabrina'nın buna olan tutumuyla alakalı bir takım e, mesajları vardı.
Yani aslında çok farklı bir şey yapmıyor. Dünden farklı bir şey yapmıyor. Dünkülere bu kadar tepki vermediniz. Neden bugünkülere bu kadar büyük tepki veriyorsunuz? İnsanlar birazcık da bunu sorguluyor galiba. Eleştiriyorsunuz ama esas sizin eleştirinizi belki de eleştirmemiz gerek diyenler var. Bir de işin bu tarafı var. Yani böyle boyut atlıyor. Çok güzel bir olay. Yani mesela bu kız görselleri ya da işte böyle şovları biraz cinsel içerikli falan bulunuyor diye eleştirildiğinde olayı daha farklı bir boyuta götürüp her konserinde farklı bir performans, farklı bir eylem göstermeye başladı. Tersine gidince de böyle oluyor yani. Onu da görüyoruz. Demek ki şu anda ne oldu ki bu kız bu hale geldi? Belki de onu düşünmek gerekir, bilmiyorum. Sabrina'nın Rolling Stone'a verdiği bu röportajda da zaten albümün ne anlama geldiğiyle alakalı bir şeyler var aslında. Oradan bir kesit okuyacağım size. Tam olarak neyden bahsetmiş, neye bir tepki koymuş onu birazcık bilelim. Carpenter oldukça kendinin farkında, özellikle de mizahi yanı söz konusu olduğunda. Kendisinin sarkastik tarafı hakkında gelen sorulara oldukça derin, manidar cevaplar veriyor. Sadece kendisine sürekli böyle sorular sorulmasından dolayı da değil. Aynı zamanda kendisini artık çok daha iyi tanıyabildiği için. Ergenliğinden beri mizahının en kuvvetli silahı olduğunu düşünüyor. Tam olarak söylemek istediği şeyleri aktarabileceği bir silah. Kibar olup insanları memnun etmek istemediğim zamanlarda alaycılığımı kaba, terbiyesiz veya birlikte çalışması zor biri görünmeden açık olabilmenin bir taktiği olarak kullan diyor. Bu da farklı bir tartışma konusunu getirdi. Kadınların belli bir şekilde algılanmamak için kendilerini ifade ediş biçimlerini ve genel niyetlerini nasıl değiştirmek zorunda kaldıkları ile alakalı bir tartışma konusu. Gerçek hayatta girişken olmanın ya da istediğini bilmenin seni kötü bir insan yapmadığını anlamaya başladım demiş. Kibar olayım, aman kimsenin kalbi kırılmasın, insanlar beni yanlış anlamasın diye böyle bir takım alaycılıklara sığınmanın da aslında çok iyi bir mesaj olmadığını ve bunu yıkmanın gerektiğini falan söylüyor. Yani kendisini bir boyut atladığını görüyorsunuz zaten. Ve galiba bu yeni gelecek olan albümü de birazcık bu içeriklerde olacak. Jack Antonoff falan da böyle çok olumlu konuşuyor bu konu hakkında. Kendisinin bu olaya çok heveslendiğini falan söylüyor. Jack Antonoff'la birlikte yapmışlar bu arada albümü. Ne kadar kötü olabilir ki? İnsan ister istemez düşünüyor. Sabrina'nın bu röportajda vermeye çalıştığı mesaj şu. Kadınlar böyle kibar olayım, kibarlık çizgisinden çıkmayayım diye kendilerini bir kalıba soktuklarında zaten o savaşı baştan kaybediyorlar. Halbuki en baştan bir çekse mesela, o zaman belki bazı şeyler daha kolay ilerleyecek ama işte insanlar buna fırsat vermiyor gibi bir düşünce geliştirmiş ve bunun üzerine de bir albüm yapmış. Ben açıkçası heveslendim. Nasıl bir albüm olduğunu dinlemek için merakla bekliyorum ki kendisinin şarkılarını da gayet severim bu arada. Bu kadar meşhur olmadan da severdik biz. Hatırlatmak isterim. Millet Olivia'yı destekliyordu, hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. North Remembers. Ayrıca Sabrina bu röportajında birazcık şeye de sitem etmiş. Bu kendi hareketlerini ya da işte şarkılarını ya da konserlerini çok böyle seks ile satmaya çalışmasıyla alakalı kendisine eleştiriler getirmesini de birazcık eleştirmiş diyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey söylemiş. Bu şarkıları popüler hale getiren sizdiniz demiş. Konserlerdeki bu Juno pozisyonlarından çok daha fazla ve farklı şeyler var ama siz mesela sadece onu konuşuyorsunuz şeklinde konuşarak hani insanların da bir ikiyüzlülüğünün olduğunu Dile getirmiş. Ve şunu da hatırlatmak isterim tekrar, bu kız dediğim gibi çok genç yaşta bu işe girdi. Neyin satacağını biliyor, ne söylerse satacağını biliyor. Piyasadaki çok daha iyi isimlerle çalışıyor ve belki çok daha büyük paralar kazanabilecek kapasitede. Elbette insanların konuşacağı ve bir şekilde etkileşim vereceği olaylara öncelik verecek. Elbette bunu yapacak yani. Başkası yapsa aa ne kadar zeki bir hareket, ne kadar işte girişken, ne kadar başarılı bir e, müzisyen falan olarak anılır ama bu olayı Sabrina yapınca birazcık işte bak gördün mü seksi kullanıp satmaya çalışıyor falan. Benim de içime sinmiyor. Orada bir terslik var yani. Kısacası birçokları gerçek feminizm bu değil diye eleştiri getiriyor. Bazıları ise ortada bir hiciv olup olmadığının bile farkında değil. Ama herkesin illa bir fikri var. Sadece bu bile pazarlama konusunda istediğini elde ettiğini göstermez mi? Bir şekilde insanların ilgisini çekti ve konuşulmaya başlandı daha şimdiden. Yorumlarınızı merak ediyorum, o yüzden bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.